Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber FNAF Ultimate Custom Night oynayacağız. Bu benim bir önceki oynayışım. Şimdi ben bundan devam edeceğim arkadaşlar. Hep beraber umarım güzel bir video olur. Daha fazla böyle videolar gelmesini istiyorsanız lütfen beğenin. Evet, başlıyoruz. Hızlı bir şekilde. Mangle gelmiş bile. Bunu daha yeni başladım. Ne oluyor ya? Mangle arkadan bağırıyor. Mangle. Mangle bir sus ya. Bir sussan keşke Mangle. Mangle orada iyice bağırdı. Şuradan şeye geliyor, birazdan gelecek zaten o. Geldi. Tamam. Nasıl? Allah, çok kötü duruma düştük. Oğlum ne oluyor? Oğlum ne oluyor? Oğlum bir gidin ya. Oğlum her taraftan geliyorlar. Mangle git ya. Mangle bağıra bağıra ölecek şimdi ya. Ölsün de kurtaralım şu Mangle'dan. Sıkıntı, sıkıntı, büyük sıkıntı. Çok sıkıntı, çok büyük sıkıntı. Olmuyor böyle. Olmuyor böyle Mangle, sus git artık şuradan Mangle. Mangle yine geliyor.
Hello? Hello, hello?
Ya yine konuşuyor.
Hello and welcome to your new summer job at the new and improved Freddy Fazbear's Pizza.
Aa, kapatamadık. Konuşuyor şu an.
I'm here to talk you through some of the things you can expect to see during your first week here and to help you get started down this new and exciting career path.
İngilizcem olmadığı için ne dediğini hiç anlamıyorum. Evet. Evet. Dinliyorum, evet. Evet, doğru.
Now, I want you to forget anything you may have heard about the old location.
Kolaydır, kolaydır. Evet. Ben sana güveniyorum, evet, kesinlikle, kesinlikle.
Some people still have a somewhat negative impression of the company.
Geliyor. Aa, aa, aa.
That old restaurant was kind of left to rot for quite a while, but I want to reassure you, Fazbear Entertainment is committed to family fun and above all, safety.
Oğlum. Oğlum bir gidin ya.
They've spent a small fortune on these new animatronics.
Bir rahat bırakın beni.
Facial recognition, advanced mobility.
Oo, daha demin çok kötü bir duruma düştük arkadaşlar.
They even let them walk around during the day.
Kazandık. Kolaydı ama çok zor. Kolaydı ama çok zorladılar. Cümleye bak. Şimdi hangi karakterleri açsak? Ben şöyle bir şey yapmak istiyorum arkadaşlar. Şimdi siz bana karakterleri söyleyin.
Ben de sadece bu karakterlerle challenge yapayım. Mesela atıyorum birisi yorumlara Withered Bonnie ile challenge yap, yani bir tek Withered Bonnie 20 ile öyle oyna demiş. Biz de onun dediği gibi yapacağız. Ama tabii bu benim ilk videom olduğu için bu videoya bir yorum yok şu anlık. Şunları şöyle bir kapatalım. Şimdi mesela ben buradan bir tane karakter seçeceğim. Benim seçeceğim karakter çok belli. Benim en sevdiğim karakterdir kendisi. Evet. Siz anladınız zaten. Birazcık sıkıntılı bir kardeş. Hepsini kapattık değil mi? İyice bakalım ya. Çünkü bazen kapatmamış da olabiliyoruz. O yüzden iyice bir bakalım. Tamam, hepsini kapatmışız. Şimdi benim en sevdiğim karakteri 20'liyoruz Withered Bonnie'ye. Onunla oynuyoruz. Hadi Bismillahirrahmanirrahim diyerek başlıyoruz. Oyun da güzel oyun. Korkunç bir oyun. Kameraya bakmaya gerek yok. Birazdan gelir zaten. Biz böyle oturalım. Maskemizi takalım. <laughs> Rahatlığa bak ya. Ya bu aralar fazla video atmıyorum. Ama artık daha fazla video atmaya çalışacağım. Bu aralar biraz yoğunuz tabi. Böyle bekleyelim biz. Hiç kimse gelmiyor. Geldi, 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 geldi. Geldi daha demin, çok sıkıntı.
Uh-oh, how unfortunate.
Ama ben seni kapatmıştım ama ya.
Uh-oh, how unfortunate.
Bu sürekli geliyor, ben bunu açmıyorum, bu geliyor.
I know how much you like to fight, so I'll add a new problem to your night.
Lan böyle karakter yok ki FNAF'ta. Varsa da ben bilmiyorum. Açalım maskeyi. Oğlum ben bunu açmadım. Masanın altında gülüyor şu an. Bunları kapattım, kapattım. Niye geri açılıyor bunlar? Bekleyelim. Yorumlara istediğiniz karakterleri yazın. Ben de o karakterleri yapayım. Bir tek o karakterle yapayım. Ya da mesela şunu yap. Yani nasıl örnek vereyim? İşte Withered Bonnie, Withered Chica, Foxy Bonnie. Bunların hepsini 20'le. Onlarla bir challenge yap. Mesela öyle şeyler de yazabilirsiniz. Ben onlara da bakacağım. Bir tek size ihtiyacımız var demezseniz böyle videolar yapamam. Bu kanalımdaki ikinci FNAF videosu. İlkinde FNAF 4 oynamıştık. Şimdi FNAF UCN yani FNAF Ultimate Custom Night oynuyoruz. Allah.
Geldi yine ya. Girme şu masanın altına kardeş. Buradayken bitti. İşte bu. 290 puanlık yapmışız da 200 puanlık değil miydi bizimki? Ben bunu açmadım bir kere. Bu kendisi açılmış. Ben bunu açmadım. Hatırlıyorum. Çok adım gibi hatırlıyorum. Ben bunu açmadım. Açtığımı da sanmıyorum. Reset Bonnie burada. Şimdi hangi karakterle yapsak? Ben bunu hiç açmadım. <laughs> Bir bakalım, bir bakalım, bir bakalım. Ben yine FNAF 2'den devam ediyorum. Ya da daha fazla gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın. Görüşürüz.